Peki senin şu adamların yarın için nasıl bir kaçırma planı yapmışlar ha?
Sana ne canım, yapmışlardır işte bir plan.
Coşkun! Bu iş çocuk oyuncağı değil biliyorsun.
Merak etme Kürşat kardeş. Ben çocukken bile oynadığım oyunları kazanırdım. Sen hiç merak etme. Yarın cezaevi arabasında buluşuruz ha? Ha. Yarından sonra bana çok büyük bir borcun olacak. Bunu sakın unutma Kürşat kardeş. Ben sana özgürlüğünü veriyorum, sen de bana Memoli'yi. Ha, bir de o yanındaki akıllı bıdık köpeğini vereceksin. O zaman ödeşmiş olacağız. Ha? Ha?
Ne oldu abi? Ne istiyor bu kıl kuyruk yine?
Ne olduğunu ne olacağını bilmiyorum Yusuf. Ama tek bildiğim bir şey var. O da yarının sürprizlerle dolu bir gün olduğudur.
Bak abi. Eğer yarın buradan tek başına çıkman gerekiyorsa beni burada bırakabilirsin. Yani ha içeride olmuşum ha dışarıda. Bu saatten sonra kaybedecek bir şeyim yok. Kazanacak da.
Yusuf. Yusuf. Senin kaybedecek bir şeyin yok da ben sensiz dışarıda ne yaparım ha? Ne yaparım ha?
Sağ ol abi. Sağ ol.
Hakan Demirci! Hakan Demirci! Ziyaretçim var.
Hakan Demirci.
Abi bu senin diğer adın değil mi?
Yusuf. Dünyada benim adımı bilen tek bir kişi var. O da...
Abi hemen git çabuk abi çabuk.
Yusuf! Ne oldu bizim şeyler oğlum?
Geliyor kardeşim, çatladınız mı ya, Allah Allah. Normalde bugün görüşme günü değil ama müdür bey çocukları görünce dayanamadı. Sadece beş dakikan var. Beş dakika sonra kalkıyorsun ona göre.
Tamam.
İşte babanız.
Baba, babacığım, babacığım.
Bebeğim. Canım benim. Me- merhaba Meltem.
Merhaba Hakan. Çocuklar siz de babanıza merhaba desenize.
Merhaba babacığım. Merhaba babacığım.
Merhaba Damla. Merhaba Levent. Siz ne kadar büyümüşsünüz böyle.
Benim boyum tam iki santim uzadı biliyor musun babacığım?
Gerçekten mi?
Benim boyum niye hep aynı kalıyor babacığım?
Aynı olur mu hiç oğlum? Sen de yakında büyüyeceksin. Koskocaman bir adam olacaksın. Sonra seninle beraber top oynayacağız.
Yaşasın. Benim boyum çok büyürse ben kaleye geçerim o zaman.
Tamam. Anlaştık o zaman.
Onlar seni çok özlüyorlar Hakan.
Peki ya sen?
Ben seninle birlikteyken de Hakan'ı çok özlüyordum biliyorsun.
Biliyorum. Biliyorum sevgilim.
Sen nasılsın?
Beni boş verin şimdi. Aslına bakarsanız Tanrı sesimi duyup sizi bana getirmiş olmalı.
Tanrı mı?
Dün Gülsüm buraya geldi Meltem.
Ne?
Tamam, her şey yolunda. Her şey yolunda. Şimdi beni çok iyi dinle Meltem. Gülsüm yarın mahkemede aleyhinde tanıklık etmemem için beni tehdit etmeye gelmiş.
Hı. Seni tehdit etmeye mi? Ama nasıl olur? Sen zaten burada hapistesin. A- aman Allah'ım.
Yarın mahkeme sonucu ne olursa olsun üçünüzün de hayatı çok büyük tehlikede sevgilim.
Peki ama sen yanımızda olmadan biz ne yapabiliriz?
Bunu söylediğime inanamıyorum. Memoli'nin yanına gidin. O sizi koruyacaktır.
Memoli mi?
Lütfen dediğimi yap Meltem. Ben fikrimi değiştirmeden dediğimi yap. Tamam mı?
Tamam mıyız Hakan Kürşat Bey?
Lütfen. Bir saniye daha. Bir saniye daha.
Olur tamam.
Sağ ol. Hadi. Hadi şimdi gidin. Hadi. Sana söz veriyorum. Sandığından da çok yakın bir zamanda yine birlikte olacağız. Sana söz veriyorum.
Biz zaten hep birlikteyiz Hakan. Hiç ayrılmadık.
Seni seviyorum Meltem.
Ben de seni seviyorum Hakan.
Hadi bakalım. Annenizin sözünden çıkmak yok. Tamam mı çocuklar?
Al babacığım, bunlar senin.
Nedir bunlar?
Levent'le benim geçen hafta düşen dişlerimiz. Onları yastığının altına koyarsan sen geceleri uyurken diş perisi seni bizim yerimize korur.
Tamam. Öyle yapacağım. Tamam. Hadi. Şimdi gidin bakalım. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi. Gidin.
Bay bay babacığım. Bay bay babacığım.
Bay bay. Bay bay canım. Bay bay. Bakın. Dişleri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.